Ee Balişko, ne olacak bu işler? Nasıl dayanacak yürekler?
Mehmet Bey'i görmeye geldim şekerim. Odasını göster lütfen bana.
Pek tabii, ben hemen arayayım kendisine, haber vereyim geldiğinizi. Öğreneyim görüşme takvimini ama kim olduğunuzu söyleyebilmek için önce alayım isminizi.
Allah'ım buraya kaçıncı gelişim hala tanımıyor. Ha beni tanımadığını söylemeyeceksin herhalde değil mi? Üstelik moda sektöründe çalışan biri olarak. Ha? Tamam neyse, kendi işimi kendim hallederim. Zaten sürpriz yapacak.
Ama bir dakika hanımefendi, öyle olmaz yani. Tamam, soldaki kapı ama koridorun sonunda ikinci.
Aman ha kızlar, bu yarınki katalog çekimi çok önemli. Hatta şöyle söyleyeyim, e, belki üç gün o stüdyoda yatıp kalkabiliriz, tamam mı?
Ne? Üç gün stüdyoda yatmak mı? Hiç kendinizi sömürtmeyin, böyle bir şey yok.
Ee, tamam, biz organizasyonu yapalım, sizi ararız, tamam mı? Yani araşırız, hadi. Hayırdır Önem?
Hayırdır, hayırdır. Hayırlı olsun demeye geldim.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim, hoş geldin.
Yalnız bir şey hatırlatayım. Sen hala evlisin ve o kızlar torunun yaşında.
Aa, öyle mi Önemciğim? Ee, öyleyse ben de sana bir şey hatırlatayım. Hala karım olduğuna göre sen de o çocukların nenesi sayılırsın.
Ne? Ne, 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 ne? <laughs> Üstüme iyilik sağlık. Senle ben bir miyiz Mehmet?
Aa değiliz tabii. Hatta benim otuzlu yaşlarda görüyorlar yani. Ama bak mesela senin göz altların falan morarmış.
Bu, bu, bu nereden çıktı Allah aşkına ya?
Vallahi bilmiyorum, benden uyarması. Bak eğer dikkat etmezsen bu var ya çizgiler, onlar derinleşir, alır başını giderler.
Çiz, çizgiler mi? Aman Mehmet, şuraya hayırlı olsun demeye geldim, burnumdan getirdin. Gidiyorum ben. Karışıklık barışıklık.
Ah.
Olcay! Ayağını görüyorum Olcay, çık dışarı. Çık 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 çık.
Buyurun kraliçem.
Çabuk bana neremde kırışıklık var söyle.
Ya <laughs> kraliçem Allah aşkına ne kırışıklığı ya.
Siz gayet genç ve dirisiniz.
<laughs> Ya lütfen nereden çıkıyor bu kırışıklıklar? Yani sizin cildiniz bebek poposu kadar pürüzsüz, porselenler kadar lekesiz.
Hemen bir estetik cerrah bulmam lazım. Kimse Önem Dinçer'e kırışıklığım var diyemez.
Kraliçem, bir estetikçi varmış. Bütün sosyetenin dilinde. Çok da genç ve yetenekliymiş. Yani bence ihtiyacınız yok ama bir görünün isterseniz.
İyi miymiş, iyi miymiş? Ya, emin misin?
Ay bizim Sabiha var ya. Kadını bir yapmış, ne yaptıysa baştan yaratmış. Ben bile tanıyamadım, adeta Adriana Lima.
Adriana Lima, Sabiha. İyi, bir, bir deneyelim bakalım.
Hoş geldiniz.
Aa, siz...
Evet, geçen akşam partide tanışmıştık değil mi?
Evet.
Ama merak etmeyin, mesleğimizde gizlilik esastır. Burada olan burada kalır. Ama yüzünüzdeki değişiklikleri herkes fark eder.
Ay, <laughs> ben aslında bir arkadaşım için gelmiştim. Ee, siz olduğunuzu bilseydim partide sorardım ama...
E o zaman başlayalım. Bakalım arkadaşınızın sorunu neymiş? E, kaşları kaldıralım. Evet, gülümseyelim şimdi. E, bir de kaşlarınızı çatarsanız. Güzel. Çok güzel olacak ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.